Geldiniz. Merhaba arkadaşlar, benim adım Mehmet Deniz Çimen. İlk videoma hoş geldiniz. Critical Ops çekiyoruz. Ee, şu an ilk kez çekiyorum. Biraz acemiyim. Daha doğrusu bayağı acemiyim. Ee, şimdi harita arıyoruz. Tamam. Giriyoruz. Şu an çok acemi olduğum için tabletten başladım. Ee, şu an bir oteldeyim. Ee, e, eve dönünce PlayStation dört çekmeye başlayacağım. Şu an daha izliyor. Maçta katılmışım. Son bir adam kaldı. Bu da ölünce videoya başlayacağız. Minecraft koyacaktık ama Entity üç yüz üç geldi, koyamadık. Ee, çünkü araştırdık biraz. Böyle Entity üç yüz üç bir virüsmüş. Dosyalarınızı falan çalıyormuş. Critical Ops'u da son anda buldum. Sesim biraz kötü gelebilir. Sesim kısıldı çünkü. Şu da ölsün bir ya. Mal. <laughs> Ne yapıyor bu falan yazıyorlardı. İlk oynadığımda da canım çiğ köfte çekti falan yazıyorlardı. Ben bunu ilk oynadığımda kesinlikle bunu Counter Strike yapmış dedim. Neredeyse e, Go kadar aynı böyle silah seçme ekranı falan falan her neyse işte. Rainbow. Öf be! Duvarlardan sıkıldım artık. Kendi kendime flash atıyorum. Bir şuraya atıp dalayım da ben, sıkıyorlar rastgele mi? Aynı mı bilmem. Aha adam var. Şuradan bir gireyim, hallederim. Critical Ops'a da acemiyim. O yüzden adamlar hepsini alıyor da.
Oha lan, kim attı? Dikkat dikkat dikkat. Counter teröristler yaklaşıyor. Eğer yaşamak istiyorsanız hemen ateş edin ya da kaçın. Oğlum gerizekalı atlamıyor şurada. Bombayı kurması lazım da. Oğlum yürüsene bak. Atlayın beyler ya, bu bomba olan kişi çok mal biri çıktı. Boş ver, kazandık zaten de. Oyunda da size acemiyim dedim. Böyle neredeyse bazı videolarda, ay videolarda diyorum. Bazı çekimlerde hiç adam öldüremiyorum. Oha bir öl lan. Adam hack yapmış. Ölmüyor. Kaç milyar kere sıktım. Adam ölmüyor şu karşınızda. Karşınızda ölmeyen adam. Kaç kere headshot çektim ben size? Lag mı oldu? Şu an çok saçma bir şey oldu. What the? Oyun farklı yerlerden başlatıyor. Çok lag var. Arkadaşlar çok lag var. Böyle geriye falan atıyor. Ee, ben oyuna hemen devam edeceğim. Bir şu bölümü bitirdim sayın. Ee, bu lag sorununu halledene kadar yeniden o çekemem. Adamlar böyle donmuş falan. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni bölümde hoş geldiniz. Hoş geldiniz de.